Gökbörü Selahaddin Eyyubi'yi öldürmeyi başarmış.
Allah Sultan İsmail'in mülkünü Eyyubi belasından kurtardı.
Kudüs cennetin krallığı. Şu an bizim içinse cehenneme açılan bir kapı.
Benim o cehennemde yanmam lazım bilim.
Gayrı bizim devrimiz başlıyor.
Bence bu işin içinde bir iş var Asaf.
Ne oldu da sizinle evlenmeyi kabul etti?
Nihayetinde prenses beni sevdiğini anladı.
Hükmünü kabul etmiyoruz. Eserimizsin Emir Kaymaz.
Tahta oturmamın önünde tek bir engel kalacak.
Bu engel sizsiniz.
Huzurumuzda haddini aşan Emir Kaymaz'ın akıbeti size ders olsun.
Hangi cesaretle benim naibimin canına kıyar bu hainler? O artık bir ölü.
Mısır babamın en büyük düşlerinden biriydi. Bu düşü gerçek kılmak için gereken neyse yapılsın.
Vur boynumu.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi Pazartesi günü TRT 1'de.